Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Halisa, Orhan'a yapılanları Ökkeş Ağa'nın yaptığını öğrenecek mi? Seyran ve Akın evlenecek mi? Halisa, Burhan'ı hapisten çıkarabilecek mi? Hepsi videomuzda İyi seyirler. Evet, Halisa, Orhan'a yapılanları Ökkeş ile Kazım'ın yaptığını öğrendi. Seyran ve Akın evlenmedi. Halisa, Orhan'ı hapisten çıkara bilmeyecek. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.